Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Ben Demet Tanış, Tarot okuyucusuyum. Arkadaşlar yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videomun adı, yani başlıkta da görebileceğiniz gibi açılımın adı pardon. Beni bu hafta her hafta olduğu gibi beni genel anlamda, genel enerjilerde neler bekliyor? Sağlık, eğitim, para, kariyer, iş, aşk, ilişki bakalım arkadaşlar. Kolektif açılımda siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Emeğe saygı diyerek ama evren dengesi için beğeni, abonelik ve tabii ki takip edersiniz. Çok sevinirim ve yorumlara da katılırsak çok çok sevinirim. Evet, haydi bakalım, lafı uzatmadan önce beni genel enerjilerde bu hafta beni neler bekliyor? Yine zaman zamana bir açılım. Arkadaşlar ben zaman vermiyorum, tarih vermiyorum. Ne zaman seyrederseniz o günden itibaren geçerlidir. Şimdi arkadaşlar bu hafta biraz korku çalıştırabiliriz. Ne anlamda? Yine niyet ettiniz beni bu hafta mesela sağlık anlamında ne bekliyor? Örnek arkadaşlar. Yani biraz korku çalıştıracağınız, biraz melankolik olacağınız, psikoloji olarak arkadaşlar. Yani biraz bunalımda bir hafta diyebilirim. O yüzden kendinizi elinizden geldiğince, eğer hobiniz varsa müzik dinlemek, resim yapmak, yani kendinizi, kafanızı dağıtın arkadaşlar. Başka işlere meyilli olun. Mesela bir şirkette çalışıyorum ya, yani Allah kahretmesin işte yıllarca çalıştım, emek verdim. Ne bir zam oluyor ne işte kariyerimde yükseliş gibi gibi. Arkadaşlar bu hafta biraz sakin olalım, relax olalım. Bir şeyler eğer olmuyorsa Yaradan tarafından bir bildiği vardır. Evren tarafından muhakkak bir bildiği vardır arkadaşlar. Eğer beklediğiniz herhangi bir haber, iletişim veya ne bileyim bir beklentiniz varsa onu biraz zamana yayalım diyorum. Ama kader çarkımda der ki evet, kaderde bir yenilikler olacak. Sizi gerçekten güzel müjdeli olaylar bekliyor. Yine her konuda arkadaşlar. Yani ben sıra sıra işte yok sağlık, yok kariyer, yok iş, para diye değil. Ben genel anlamda açtım, hepsini yorumluyorum. Siz kendini hikayenize göre alın. Yani sizi neler bekliyor. Arkadaşlar kesici aletlere dikkat edin. Allah korusun mutfakta iş yapıyorsunuz. Biz kadınlar, ben de dahil olmak üzere bıçakla, ne bileyim Allah korusun bir yani keskin sivri aletlere dikkat edin arkadaşlar. Bu robotların hani sivri yerleri var ya, bıçak gibi, onlara yani dikkat edelim arkadaşlar. Yani Allah korusun başımıza dönülmeyecek bir hata olmasın.
Dediğim gibi psikolojinizi düzeltmeye çalışın. Bu hafta biraz diyorum ya, korkular çalışıyor, melankolik hallere gireceksiniz ve bir yerden bir yere taşınma, bir yolculuk, bir seyahat çıkmış arkadaşlar ama bu beklentinizi karşılamayabilir. O yüzden iyi kararlar verin. Yani bu hafta biraz adımlarınızı doğru dürüst atarsanız, düşünerek atarsanız hani hayal kırıklığına uğramazsınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir taşınma olabilir, bir yerden bir yere gitme, seyahat, iş olabilir, iş için veya bir tatil gezme. Gerçi okullar açıldı, iş açıldı artık ama yine de bu ayda da bu mevsimde de gidenler var, yok mu tatile? Yani ilişkilerde de dediğim gibi arkadaşlar yani pek olumlu maalesef kartlarım çıkmamış. Yani biraz beklentiler, yani hayal kırıklığına uğrayabilir. Yani bir rüyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Yani ay kartı çıktı. Yani biraz sezgileriniz yüksek bir. Zaten benim takipçilerim benim gibi hisleri kuvvetli, altıncı hissi kuvvetli danışanlarım ve takipçilerim var. Dediğim gibi yani biraz yani böyle kendinizi dinleyeceğiniz bir haftada olabilirsiniz. Yine eğitimde de arkadaşlar yani beklentilerinizin üstüne maalesef ki çıkılmayacak bazı durumlar. Örnek vermek gerekirse işte üniversite sınavına girdiniz. Beni çünkü her yaşta dinleyenler var. Yani benim gibi orta yaşta var, küçüklerim de var. Yani bir üniversite sınavına girdiniz, yüksek puan alamadınız, hayalleriniz yıkıldı. Arkadaşlar bakın bu size gerçekten olumlu olacak. Yıllar sonra iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. İyi ki de seçmişim. Yani küçümsemeyin arkadaşlar. Örnek veriyorum. Hani 4 yıllığı istediniz ama 2 yıllık kazandınız. Küçümsemeyin arkadaşlar. Önemli olan 4 yıllık 2 yıllık değil. Önemli olan işi gücü olan bir meslek sahibi olmak. Yani 2 yıllık da bir, 4 yıllık da bir. Ben de 2 yıllık mezunuyum. Ama çok şükür elhamdülillah gayet de yani memnunum. İyi ki de okumuşum diyorum. Neyse biraz kendimden bahsettim. Dediğim gibi yani bu hafta biraz dinlenme, sabır, yani sabır çok çalıştırmanız gerekiyor. Ve adımlarınıza sakince, akıllıca, düşünerek mantıki Düşüncelerle adımınızı, eyleminizi yapın. Her neyse yapmak istediğiniz veya bu hafta ne istiyorsanız sağlık, işte ilişkilerde. İlişkilerde de dengeyi korumaya çalışın arkadaşlar. Yani hep dedim ya ben, alma verme dengesi. Alma verme dengesi olmadı mı, bitti mi, her şey bitiyor. Kendinize eli kolu bağlı, çaresiz hissedeceğiniz bir haftaya girebilirsiniz. Onun da dediğim gibi hobileriniz varsa eğer müzik dinlemek, kitap okumak veya gezin dolaşın, daha kış gelmedi. Yani havalar çok güzel. Yani eğer oturduğunuz yer nereyse tabi deniz sahillerine mi yakın ya da yeşilliğe yakınsa bir ormana gidin veya tiyatro, sinema gibi gibi. Dediğim gibi bu hafta biraz gezeceğiniz sanki bir gezgincilik var, bir yol var. İletişim biraz iletişimde sorun yaşayabilirsiniz. Her ne beklentiniz varsa eğer. Yani iletişimde maalesef yani olumlu konuşamayacağım. Sadece bu hafta kendinize baş başa yani kendinize zaman ayırın arkadaşlar. Bakıyorum kader çarkında dediğim gibi arkadaşlar, kaderde bazı olmayan şeyler olacak arkadaşlar. Yani mucizevi bir şekilde ya dedim ya, örnek de verdim. Ki iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. Yani bazı olumsuz size gelen şeyleri yani olumlu olacak. Yani ilahi adalet evren tarafından, yaradan tarafından arkadaşlar. Bu hafta güzel bir hafta dediğim gibi ama güzel olmak elimizde arkadaşlar. Yani biraz yani olumsuz kartlarım çıksa da ben olumluya çeviriyorum her zaman olduğu gibi. Elimizde, her şey elimizde arkadaşlar. Dediğim gibi yani sadece sevineceğimiz bir haber alabiliriz. İnşallah Rabbim hepinizi sevindirir. Artık ne beklentiniz varsa bu hafta ben yani genel enerjiler, ilişkiler mi, eğitim mi, kariyer mi? Biraz mutlu olacağınız haberlerde alacaksınız arkadaşlar. Bu açıklamam bu kadardı. Sizi çok sevgiyle, saygıyla karşınızdan şimdilik gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.